Merhaba, ben Hüsrev Akın. Arkadaşlar sizlerle bugün Osmanlı Türkçesinde okutucu Y harfi yani I ve İ seslerinin kullanımıyla alakalı uygulama yapacağız. Osmanlıca'da I ve İ seslerinin yani okutucu Y harfinin nerelerde ne şekilde gösterildiğine dair bir önceki dersimizi şurada şöyle üst taraftaki linkten tıklayarak izleyebilirsiniz. O dersimizde okutucu Y'nin kurallarını anlatmıştık ve ona göre açıklamalı örneklerini size izah etmiştik. Şimdi bugün size Y harfiyle alakalı Türkçe kelimeler vereceğim ve bu kelimelerin Osmanlıca nasıl yazıldıklarını ayrıntılı olarak anlatacağım. Evet, ilk kelimemiz ip. Kelime başındaki i sesleri için elif ve y harflerini beraber kullanıyorduk ve arkasından P harfini getirerek ip kelimesini elde etmiş olduk. İç kelimesi için de aynı şekilde elif, y ve ç harflerini yazabiliriz. İş, dip. Evet, ilk hecedeki y harflerini bu şekilde kelime i sesiyle başlıyorsa elif y, yok. Kelime ünsüzle başlıyorsa bu durumda da ünsüz harften sonra y okutucusunu getirerek kelimedeki i sesini gösterdik. Kız kelimesini yazmak için kalın ve ince harflerin uyumuna dikkat etmemiz gerekir. I sesi kalın olduğu için arkadaşlar burada kef harfini kesinlikle kullanmıyoruz. Kaf harfini kullanarak kız kelimemizi yazıyoruz. Kızak kelimesi içinde yine I sesi için Y harfini kullandık. A sesi için elif harfini kullandık ve kelimemizdeki I ve A ünlüleri kalın olduğu için kelimemizdeki K seslerini de mutlaka kaf harfiyle yazıyoruz. Kır kelimesi, kirli kelimesi. Dikkat ederseniz kırla kir arasında mutlaka bir fark var. Bu kalın ve ince harf ayrımından kaynaklanıyor. Kır kelimesinde I ünlüsü kalın olduğu için kaf harfini kullandık. Kir kelimesinde ise İ sesi ince olduğu için kef harfini kullandık. Bu ayrım Osmanlıcanın temel özelliklerinden birisidir. Diri, direk, kıl, kılçık. Arkadaşlar gördüğünüz üzere nerede i sesi varsa oraya mutlaka bir tane y harfi koyduk. Ancak kalın ve ince harflere yine dikkat ediyoruz. Direk kelimesinde kef kullandık. Kıl ve kılçık kelimelerinde kaf kullandık. Yazı, kirpi, iplik, ilik. Evet kıymetli arkadaşlarım. İplik kelimesi Kamus-u Türki'de okutucu Y harfiyle bizim yazdığımız gibi gösteriliyor. Ancak bu kelimeyi lik hecesindeki okutucu Y harfi olmadan da yazsak yanlış yazmış olmayız. İlik kelimesinde arkadaşlar dikkat edin. İki tane i sesi var. İkisinde de y okutucusunu kullanıyoruz. Ağıt yazmak istiyoruz. Kelime başında a sesi var. Kelime başındaki a seslerini mutlaka elif üzerindeki met işaretiyle gösteriyoruz.
Ağıt kelimesinde kelime sonundaki T okutucusunu kesinlikle T ile yazmıyoruz. Çünkü T harfi hece sonlarında kullanılmaz. Kazık kelimesindeki ilk A sesini elifle yazdık. Zık hecesindekini de Y okutucusuyla yazdık ve kaf harflerini kullanarak kelimeyi tamamlıyoruz. Kızak kelimesinde sadece Y ve elif'in yerini değiştirmiş olduk. Kiremit kelimesini bu şekilde yazdık. İlk hecedeki i sesini okutucu Y ile gösterdik. R hecesinde açık hece olduğu için okutucu H harfiyle yazdık. Okutucu H harfinin kurallarıyla ilgili dersi şöyle üst köşeden takip edebilirsiniz. Oraya linkini bırakıyorum. Oradan tıklayarak dersi tekrar dinleyebilirsiniz. Mit hecesinde de yine i sesi için okutucu Y harfini kullanmamız gerekiyor. Dikiş. İki tane i sesi var. İkisini de gösteriyoruz. Dikili kelimesinde 3 tane Y var. Üçünü de yazıyoruz. Sevimli kelimesindeki ilk hecede bulunan E sesini kesinlikle göstermiyoruz. Vim hecesindeki İ sesini Y ile gösterdik. Li hecesini de yine Y okutucusunu kullanarak tamamlamış olduk. Geçkin kelimesi yazması gayet kolay. İlk hecedeki E sesini asla göstermiyoruz. Kin hecesindekini de okutucu Y harfini kullanarak tamamlıyoruz. Atış. Kelime başında A sesi var. Elif üzerinde met kullandık. I sesini de okutucu Y ile tamamladık. Sinekli kelimesi, kaldırım, kiriş. Tabi kiriş kelimesi arkadaşlar giriş şeklinde de okunabilir. İkisinin arasında hiçbir fark yok. Yazılışları tamamen aynı. Kaldırım kelimesindeki K ünsüzü için K harfini kullanmamız gerektiğini de tekrar hatırlatmış olayım. Kimlik. Arkadaşlar dikkatinizi çekmek istiyorum. Kim hecesinde okutucu Y kullandık ama lik hecesinde kullanmadık. Çünkü lik hecesi bir ektir. Eklerde okutucu harfler genellikle kullanılmaz, kalıplaşmış şekilleri vardır. Kimlik kelimesindeki lik hecesi kalıplaşmış olduğu için burada okutucu harf kullanmıyoruz. Keçi kelimesinde yine ilk hecede keften sonra h kullanmadık. Çi hecesini de y ile tamamladık. Sesli ve kırbaç kelimeleri. A sesini de hatırlayalım. Nerede A sesi varsa oraya elif harfini yazarak tamamlıyoruz. Bıldırcın. Arkadaşlar kelimemizin içinde 3 tane I sesi var. Üçünü de okutucu Y harfini kullanarak yazdık.
İnci, bilgin, ilgisiz. İlgisiz kelimesinde ilgi kelimenin kökü olduğu için elif ve Y harfi, onun dışında G hecesindeki okutucu Y harfini kullanarak yazmış olduk. Ancak siz hecesi ek olduğu için bu ekte kesinlikle okutucu harf kullanılmaz. Siz hecesi kalıp olarak yazılır. Evet kıymetli arkadaşlarım, böylece okutucu Y harfinin nerelerde ne şekilde gösterildiğine dair bir kısa alıştırma yapmış olduk. Bu alıştırmayı Osmanlı Türkçesi 1 kitabımızın konu anlatım kısmında okutucu Y harfi ile ilgili olan 6. dersin sonunda bulabilirsiniz. Onun üzerinden de kendiniz çalışarak Osmanlıcanızı geliştirebilirsiniz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.